Son bir bakış vardır. En yokuşlu dönemin başlangıcıdır. Ömrün yetmez unutmaya. Güneş son dem yüzünü gösterirken bilirsin. Toprağa düşen çekirdek hiçbir zaman yemiş vermeyecek. Denizde bırak dalga olmayı düşlemek, bir köpük tanesi olmaya bile razı olursun. Vicdanına yük, kederli bir anı olmaya mukadder bir bakış vardır. Son bir bakış vardır. Yamarsın sözlerini birbirine kendince. Dönmek, ne devrana dahil olma duası, ne de gamı kederi gözlemektir. Bir yarın hep gün batımını izler. Dönmek, başlı başına kendini kendinden süzmektir. Şafağı beklerken tedavisi olmayan bir hastalık gibidir. Son bir bakış vardır. Silahı çekince tetik düşer. Her dönüş biraz kendine kuzgun. Karası bahtına. Haktan, hukuktan söz etmeyin bana. Şubat'tan takvim koptuğunda bir tufan çıkacak. Şiir, içre şiir kusacağım. Bu savaş varken içimde barış vaat edemem kimseye. Fedakarlık ister yürekteki mor çiçekler. Bu güç sende yoksa eğer, ne ilk adımı at, ne de umut ver. Son bir bakış vardır, derince. Her dönüş altında bir mayın, şiircem diye sevince ve devrilince bilmem kaçıncı gece. Son bir bakış vardır. Belki bir yıldız kayması, belki de yürek tayması. Ömrün yetmez unutmaya. Belki de bu ay ile güneşin kavgası. Son bir bakış vardır. Şubat takviminden düşen, kanları düşmeden toprağa, çığlıkları düşen.